Uzun bir zamandan sonra herkese merhabalar. Evet, bugün ilginç iki motorla karşınızdayız. Birisi 2022 model Triumph 1200 GT Pro, diğeri 2022 model Honda NT 1100 dct. Her iki motorun da kendine göre artıları var, eksileri var. Onları konuşacağız. Bu motorlar Touring sınıfında. Fakat Triumph'ı biliyorsunuz, yüksekliği ve biraz daha yani %20 offroad'a daha yakın diyebileceğim bir motor bana göre. Ama uzun yol için de gayet güzel bir motor. Diğeri daha çok Honda uzun yol için tercih ediliyor. Şehir içerisinde de kullanılabileceğini düşünüyorum. Zaten biraz sonra bu konuda fikirlerimi detaylı olarak anlatacağım size. Evet, Triumph 1200 GT Pro ile çok güzel bir vakit geçirdik. Gerçekten mükemmel bir motor. Almayı düşünenlere hararetle tavsiye edeceğim bir motor. Arkasından ya burası da şöyle olsaydı diyebileceğim belki bir veya iki şey vardır ama onun haricinde gerçekten mükemmel yapılmış, her türlü amaca hizmet eden çok kullanışlı, pratik bir motor. Eski kasasına göre daha hafif olması, daha pratik olması, daha ekonomik olması ve birçok elektronik anlamda ağzına kadar dolu olması nedeniyle bu motor ciddi anlamda GS'e de alternatif bir motordur ve cebinize daha çok para kalır diyeceğim. Daha önceki videomda bahsettiğim gibi konfor konusunda GS'de hiçbir farkı yok. Vites değişimi Quick Shifter'da GS'den çok ileride ve görüntü olarak bence çok güzel. Askeri bir motor havasında gerçekten gören herkes çok beğeniyor ve bugüne kadar hiçbir olumsuz yorum almadım. Ve beğenen insanların hep ortak söylediği şey çok güzel bir tipi var, çok dikkat çeken bir tipi var diyorlar. Kesinlikle haklılar. Dediğim gibi motorla olumsuz hiçbir şey yok. Ekranın biraz ağır açılması veya ne bileyim işte son süratinin 204'te bitmesi gibi, bunlar olumsuz değil. Tam tersi bence alışılabilecek şeyler. Onun haricinde sürüş konforu, rahatlığı, pratikliği, ekranın büyüklüğü, görüntüsü, her şeyiyle 10 numara bir motor. O açıdan Triumph 1200 GT Pro veya Explorer veya Rally Pro almayı düşünen herkese hararetle tavsiye ediyorum. Hiç düşünmesinler, çok fazla da kafayı kasmasınlar. Çünkü bunun rakipleri KTM veya diğerlerine bakarsak ısı problemleri var. Bunda öyle bir dert yok. Bunun ısı problemi de yok bu motorun. Ayaklarınız, benim boyum 1.78, rahatça yere değebiliyor. 250 kilonun altında bir motor. Pratikliği, konforu zaten biliniyor. O açıdan Birçok avantajı ile ön plana çıkıyor. Özellikle şu ön camın böyle pratik inip çıkması, anahtarsız depo kapağı, anahtarsız giriş, elektronik süspansiyonlar, viraj ışığı, viraj ABS'leri gibi teknolojik anlamda dolu. Egzozun görüntüsü, genel yapısı gayet güzel. İyi hazırlanmış, iyi çalışılmış harika bir motor. Bu motor İstanbul'da satılıyor. Yeni sahibine de şimdiden hayırlı olsun diyelim. Evet, yeni misafirimize gelelim. Yeni misafirimiz Honda NT1100 dct. Neden? Bir arkadaşımdaydı bu motor. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Bayağı da uğraştı. Bütün aksesuarlarını aldı. Konfor sele, sinyal, ön sis lambaları, 3 çanta, bütün bunlar var. Ben de birkaç şey aldım zaten. Onları da zaman içerisinde çekeriz. Bu ilk video olsun. Bunları satmayı düşündüğünü söyleyince tabii ki alırım dedim. Ve ben DCT bilenler bilir, DCT'yi çok sevdiğim için, yani otomatik şanzımanı Honda'nın çok sevdiğim için hiç de düşünmeden direkt atladım. Motor çok temiz, çok güzel. 2400 kilometrede pırıl pırıl, sıfırdan farksız. Kendine has bir kalitesi var. Honda ayrı bir dünya. Honda'nın genel anlamda üzerine oturduğunuz anda işte bu ekranın detayları vesaire, sesi, gidişi, her şeyiyle gerçekten farklı bir motor. CarPlay ve Android Auto'nun olması da büyük avantaj. Bütün bunlara baktığımız zaman üst üste koyduğunuzda gerçekten kendi alanında bu da rakipsiz oluyor. Dün test ettim. Yorumlarda YouTube'da kafa salladığı falan söylüyordu. Çantaları çıkarttım, kapattım. 215-216 düz yolda vurdu. Yokuş aşağı 217 vurdu. Onunla da ilgili ayrı bir video çekeriz. Burada ekranda her türlü bilgi fazlasıyla mevcut. Birçok sürüş modu var. Dün biraz gezdim. Oh be dünya varmış dedim. Ben dedim artık yaşım gelmiş 58'e. Bundan sonra dedim işte burası beni ilgilendiriyor. DCT kısmı. Konfor rahatlığı istiyorum. Sele de çok rahat geldi. Konfor sele yumuşacık. Gerçekten hem şehir içerisinde hem uzun yolda çok güzel bir şekilde süreceğimden hiç şüphem yok. Bununla ilgili detaylı videoları da çekeceğim. Çünkü Honda NT1100 dct birçok kişi tarafından videosu çekildi. Bir de ben kendi yorumumu sizlerle paylaşmak isterim. Ama şu anda dün birazcık 100-150 kilometre gezerekten ilk intiba, sesi çok güzel. Alt devirlerde sesi çok güzel. Gazladığınız üst devirlerde ses fazla duyulmuyor. Tiger'da tam tersi, üst devirlerde güzel bir ötüş sesi var. Dolayısıyla bu motorun hitap ettiği kişiler daha çok uzun yol ağırlıklı düşünen, fakat Bunun yanında da şehir içerisinde hani böyle pratik anlamda kullanabilirim diye düşünenler, benim gibi olanlar varsa bu motor çok ideal bir motor. Negatif olarak şunu beğenmedim. İndiriş çıkışı birazcık alışmak gerekiyor. Ama olsun. Bazı kişiler bunları çok seviyor. Ben dün sürdüğümde elime rüzgar almadım. Açıkçası hiç rüzgar almadım gibi bir şey yani. Rüzgar konusunda çok başarılı. Dizlerimi çok iyi korudu. Şu kısım müthiş. Çok güzel çalışılmış, hazırlanmış. Hepco Becker'ın şuraya bir koruma demirini aldım. Büyük bir ihtimalle yolda giderken ayağımı şu şekilde koyacağım gibi geliyor. Bu da bir avantaj. Uzun yol için gerçekten iyi düşünülmüş, iyi çalışılmış. Africa Twin motoru üzerine uğraşılmış. Ama şasi olarak da Touring versiyonu doldurulmuş bir motor. Bu açıdan bu da kendi çapında gayet güzel bir motor. Aldığım için çok mutluyum. Çünkü DCT şanzıman benim için çok önemli. Birçok motor değiştirdim. Sayısını unuttum DCT sayısını. İlk başta 2018 XADV DCT, arkasından Crosstourer 2015 DCT, arka arkaya NC750 DCT, onun arkasından 2021, pardon 2018 Honda Africa Twin DCT, 2020 1100 dct Afrika, arkasından 2021 XADV ve nihayet bu motora geldik. Arada da bir Forza, bir Integra vardı, onu da söyleyeyim. Yani DCT grubunda bir Goldwing kaldı. Onda da çok istekli ve iştahlı değilim. Bu motorla devam etmeyi düşünüyorum. Dolayısıyla DCT bir hastalıktır. Sadece Honda'da var. Honda bunu bize sunuyor. Dolayısıyla Honda diğer firmalarla paylaşmadı. O yüzden Honda ile devam etmek zorunda kalıyoruz. Evet arkadaşlar, yani şimdilik bir merhaba olsun. Güle güle Triumph GT Pro. Hoşgeldin NT1100 olsun bu video. Ancak daha sonrasında NT1100 dct ile ilgili çok daha detaylı videolar çekmeye çalışırım sürerken vesaire. Evet. Seyrettiğiniz için teşekkürler.